Selamlar. Ben 2 yıl önce eşimi kaybettim ve genç bir kız annesiyim. 2 tane de büyük oğlum var. Kızım bu sene liseden hemşire yardımcısı olarak mezun oldu ama bizi hiç dinlemiyor. Ailecek istemediğimiz birisiyle nişanlandı. İster istemez o nişanı yaptık ancak nişanlı olduğu gençle hep kavga ediyor. O genç sürekli kızımı ağlatıyor. Ne yapacağımı gerçekten bilemiyorum. Karşımızdaki insanlar bize hiç uygun değiller. Çok farklı yapıdalar. Biz yine de kızım istiyor diye kabul ettik. Nişanlısı olan genç bize bir yüzükle geldi. Yüzüğü taktı. Ne annesi ne de babası geldi. Üstelik bu gencin işi de yok. Hep benim kızım arıyor. Hep o gidiyor. Darıldıklarında yine kızım gidip barışıyor. Biraz uyarmaya kalksam siz nişanlımı istemiyorsunuz, ondan böyle yapıyorsunuz diyor. Ancak karşı taraftan hiçbir şey görmüyoruz. Nişanlanalı bir yıl oldu. Hala ses seda yok. Birkaç gün önce nişanlısı bir video çekip göndermiş. Bu videoda kızıma annesinin onu istemediğini söylüyor. Kızım bunu dinleyince çıldırdı. Sürekli ağlıyor. Ancak ona bir şey söyleyemiyor. Ne olur bana bir çare bulun. Ben işin içinden çıkamıyorum. Kızımın abileri var. Eğer bu durumu duyarlarsa çok kötü şeyler olur diye korkuyorum. Kızımla konuşmaya çalışıyorum, anlamıyor. Ne desem boş. Son olarak korktuğum bir şey varsa ben hep yanındayım. Hep birlikte hallederiz. Bana anlat dedim. Yine anlatmadı. Kimseyi dinlemiyor. Benim konuşup paylaşabileceğim kimsem yoktu. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Tavsiyelerinize çok ihtiyacım var. İkinci itiraf. Merhabalar, 25 yaşındayım. 19 yaşındayken üniversitenin ilk yıllarında birisiyle tanıştım. O benim ilk sevgilim, ilk aşkımdı. Her şey çok güzel gidiyordu. Ancak 2 yıl sonrası ailevi sorunları olduğunu söyleyerek benden uzaklaşmaya başladı. Ben de ilgisizliğe, sevgisizliğe dayanamayıp ayrılma kararı aldım. Bu kararımdan pişman olup onu defalarca aradım ama telefonlarımı bile açmadı. Daha sonra o barışmak için bana ulaşmaya çalıştı ancak bu defa da ben istemedim. Aradan bir yıl geçti. Onu unutmak için yeni birini hayatıma aldım. Onunla ilişkimizin evliliğe doğru ilerlediğini düşündüm. Ona güvenerek birlikte oldum. Sonrasında beni çok kısıtlamaya başladı. Sürekli tartışıyorduk. Ondan da bu sebepten ayrılmıştım. Aradan aylar geçti. İlk aşkım yine aradı beni. Unutamadığını ve barışmak istediğini söyledi. Konuşmaya başladık. Evlilik hayalleri kurup duruyordu. Fakat ben yaşadıklarımı ona nasıl söylerim diye kara kara düşünüyordum. İlk buluşmamızda tüm cesaretimi topladım ve söyledim. Sadece biz artık birbirimize acıdan başka hiçbir şey vermeyiz. Git kendine yeni bir hayat kur dedi. Benim ondan başkasıyla beraberlik yaşamama dayanamamıştı. Bu olayın ardından bir yıl geçti. Ben hala son sözlerine takıldım. Nasıl içimi yaktığı anlatamam. Kendime yeni bir hayat kurdum ama hala o ilk aşkımı unutamadım. Kendi ellerimle hayatımı mahvettim sanki. Bu yaşadıklarımı sizlerle paylaşmak istedim.
Üçüncü itiraf. Merhabalar, ben 5 yıllık evli bir çocuk annesi genç bir kadınım. Eşimle birbirimizi severek evlendik. Ailelerimiz ilk başlarda evliliğimize karşı çıkmıştı. Daha sonra bizi kabul ettiler. 3 yıl flört ettikten sonra nikah masasına oturduk. Ancak birkaç yıl sonra aramızdaki o büyük tutkunun ateşi giderek söndü. Evliliğimizde eski heyecan kalmadı. Flört ederken benim için deli olan eşim sanki artık benim farkımda bile değildi. İşin en kötü tarafı eşim beni eskisi gibi kollarına almak ihtiyacı bile duymuyor. Bu durumdan şikayet ettiğimde ise seni hala seviyorum ama işlerim çok yoğun, biraz anlayışlı olmalısın diyor. Biraz fazlaca konuştuğumda ise beni dırdır yapmakla, giderek sabrını taşırmakla suçluyor. Eşimle bırakın beraber olmayı artık eskisi gibi sohbet bile edemiyoruz. O genellikle yorgun olduğunu bahane ederek akşamları hemen yatıp uyuyor. Bu durum özellikle de küçük kızım dünyaya geldiğinden beri çok daha belirginleşti. Ne dersiniz? Yoksa pek çoklarının dediği gibi evlilik aşkı öldürüyor mu? Ya da bu sorun benim başıma mı geldi? Bana bir yol gösterin lütfen. Aramızdaki monotonluğu yıkmak için bir şeyler yapabilir miyiz? Eğer bu heyecan söndüyse sorumlusu ben miyim? Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Sizlere bu itirafı yazmak çünkü tavsiyelerinizi almak istedim. Dördüncü itiraf. Selamlar. Ben 2,5 yıllık evliyim ama eşimle 8 senedir tanışıyoruz. Kendisi benim sevgilimdi ve o dönemde ilk yıl aramız iyi sayılırdı. Sonraki yıllarda okul bitince o memleketine, ben memleketime döndüm. Ne yazık ki hemen işe giremedik. İşsizlik sürecinde ailemin de durumu iyi olmadığından çok zorluklar yaşadım. Yıllarca sınavlara hazırlandım ve şükür ki sonunda mezun olduktan 4 sene sonra bir işe girebildim. Eşimle o sıralar çok fazla kavga ediyorduk. Sık sık ziyaretine gidemiyordum. Yeterince ilgilenemiyordum. Her seferinde ailesi de devreye girip artık bu ilişkinin adını koyalım gibi yorumlarda bulunuyorlardı. Ailecek bana karşı çok agresiflerdi. Birkaç kez ayrıldım. Ama eşim sonradan çok defa arayıp ağladı, sızladı ve barıştık. Sonunda ben işe girince bir sene içinde de aceleyle evlendik. Eşimin önceden de agresif tavırları vardı. Ama evlendikten sonra giderek arttı. Benimle ilgilenmiyorsun bahanesiyle ağza alınmayacak küfürler ediyor bana. Ağzı bozuk, onu fark ettim. Aslında tüm ailesi böyle. Ben kendisini birkaç kez uyardım. Fayda etmedi. Ayrıca şu anda işsiz ve önerdiğim işleri beğenmiyor. Sınava hazırlanıyor güya. Günde en fazla 2 saat ders çalıştı. Sınavı da kötü geçti. Akşam eve inanılmaz yorgun geliyorum. Sağ olsun yemek yapıyor ama bugüne kadar daha bir akşam beni güler yüzle karşılamamıştır. Kendisine, yemesine içmesine hiç dikkat etmiyor. Dünya umrunda değilmiş gibi davranıyor. Eşimle bir gelecek göremiyorum. İnanılmaz derecede mutsuzum. Göğsüm sıkışıyor bazen. Boşanmak istiyorum ama bu da kolay olmayacak. Mutsuzum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Tavsiyelerinize çok ihtiyacım var.
Beşinci itiraf. Merhabalar, 27 yaşında güzel bir kadınım. 2 evlilik yaptım ve ayrılıkla sonuçlandı. Şu an bir sevgilim var. Onu seviyorum aslında ama aşırı kıskançlık yapıyor. Artık sevgisi saplantı haline geldi. Ne işini gözü görüyor ne ailesini. Sadece benimle vakit geçirmek istiyor. Elinden gelse 24 saatini bana ayıracak. Beni babamdan dahi kıskanıyor ve babam bile saçının telini görmesin diyor. Bahçeye bile çıkmamı istemiyor. Bana bu kadar baskı yapmamalısın dediğimde sen de bu kadar güzel olmasaydın diyor. Gerçekten artık çok bunaldım. Ailemle tanıştı. Ailem ondan pek hoşlanmadı. Bana nereden tanıdın bunu diye sordular. Babama bu da yürümüyor diyemiyorum. Ama bunalıma girmek üzereyim. Sürekli beni suçluyor. İstiyor ki bütün işlerimi bırakıp sadece onunla ilgileneyim. Ona yazayım, onu arayayım. 2 dakika görmesin özlüyorum demeye başlıyor. Benim hiç sosyal hayatım kalmadı. Çok bunalıyorum ancak aslında onu seviyorum da. Ne yapacağımı bilmiyorum. Her gün kavga ediyoruz. Her gün dargınlık ve ayrılık. Zaman içinde bu daha farklı şeylere dönüşecek biliyorum. Ne yapmam gerek bilmiyorum. Bana bir akıl verirseniz çok sevinirim. Onu seviyorum da ama bu şekilde davranmasından da uzaklaşıyorum.